Pazar günü nöbete gideyim diyor.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tabii ki de F C Mobile oynuyoruz.
Pazar sen gittin böyle olunca da benim de içime girip pazar günü de mesaiye gideceğim. Öbürü de kendine üstüme giderse para kazanamam.
Şimdi hemen şuramı çıkalım.
Kendi eve tuttu, kendi diyor tamam.
Ee, neler gelmiş acaba? Bakalım bir onlara. Takaslarda oyuncu takası.
Pazar bir daha mesaiye gitti. Bugün sabah eve geldi, dinlendi, akşam yine gidiyor.
Moto.
Ama normal bugün bir şey yapıyor.
Hmm. Şunu şuraya koyayım.
Ondan sonra araba almışsa bir milyar, otuz milyar veremem var abi diyor.
Geçmiş.
Genç, artık gençler evlenen ama on beş yıl yani
Aha, şurada. Şimdi olur. Mağazaya girelim bakalım.
ben Almanya'dayken bunu bizim kimse yok.
Ee, neler varmış? Hmm, çok satan. Oo.
Nursel'cim ne yapıyorsun ya? Ben aradım. E, Gizem kızım diyor. Bu senin evin kızın benim kızım.
Aha.
Benim kandırdım diyor. Dedim, niye kandırsın?
Şurada satıp açalım. Açtım.
Valla gönlünü baba diyor saçımı yap dedi. Çok yorgundum ama diyor yaptım demiş ki.
Ramirez çıktım.
Abi demiş saçımı yapan da bana nasip oldu. Ben de he demişim. Sonra yapılmış. Ya ben öylesine dedim demişim. Tamam hadi montu vermem bari şu kaşeni ver.
Hmm.
Sen de demişim Gizem bak kendime e, bu tür şeylere alıştırmaya çalışıyorum. Fazla üstüme gelme onu da veremem demişim.
Ne tut.
Yani ayıp ya ayıp demişim. E deri montu vermiyorsan bari öbürünü verseydin.
Bilmiyorum İrem yapma geçen.
Bu yanlış bir hareket bence gerçekten. Hadi deri montu vermiyorsun demişim.
Hmm, başka neler de var?
Altınları dedim altınları alsaydın. Baba diyor kızım senin diyor elini beni kandırdın diyor. Altınları da vermedi. Deri montu da aldı diyor. O öbür elbiseni ver ablam demiş onu da vermiş.
Abi hiçbir işe yaramayan bir tane şey çıktı.
Çok koydum hanım diyor. Diyor.
Ne yapayım ben bunu?
Ne olsun ya. Ben de zaten.
Geç çıksın.
Serpil Hanım'a o şekilde yüklendim. Serpil Hanım da daha önce burada şöyle bir durum var. Babası e, ilçe e, meclis üyesi, e, belediye başkanı.
Oho.
Onun da hani öyle bir resmi görevi de var tabii. C H P'nin. Zaten normalde hani bizim P K K'nın hani e,
Aspa. İtalyana.
e, kocası hani vermişti ya bütün düğünde.
Çen.
Onlar şey, onun bacısı yani bu kadın.
Mehmet'in bacısı diyeceğim kardeşim.
Allah.
Gizem'le konuştukları da Gizem sen başarılı bir kıza benziyorsun. Burada bir yer açalım beraber gerekirse ortak yapalım. Biz de mesleği yapalım falan diye düşünüyordum.
Başlattım.
Serpil Hanım sadece belki sizi görmek için öyle bir çare de olabilir.
Başlattım. Arkadaşlar sizce yener miyim, kaybeder miyim? Yorumları yazın alttaki.
Yani kadınlar, kadınlara tam destek meslek veren Polatlı'da ileri gelen meslek.
Fizik tedaviye ihtiyacı var.
Bence hani boş geçme, çık gel. Tamam olsun. Ben bir de o benim trenden de iyi, iyi olursa ondan da
Arkadaşlar yüz gelim. Adam
İşte öyle bir yayla aklı
e, Alexander Arnold, Bellingham, Desta, Capdevila, Luis Suarez. Ay yanlış tuşa bastım. Hermisu. Boşçaklayayım. Şurada şu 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 şu.
Hala değil mi bu? Hala hala olmuyor mu? Şey, Meryem.
Bu.
Hadi kendine iyi bak, görüşürüz.
Oradan trinca. Harikasın. Geç onu.
Meryem
Orta. Arkadaşlar.
Tamam işte ben de diyorum ki bu Mehmet'in bacısı bu diyorum demek ki.
Gombane.
Ya bu Güneş Eyzan
Hayır.
öyle biliyorum ben.
Ah. Kalbim.
Kocasının kardeşinin kardeşinin buradaki.
Hadi. Geç abi. Geç şunu. Gaga.
İşte bizim buradaki Kerimoğlu Eczanesi Kerimoğlu onların lakabıymış abi derler.
Abi ne yapıyorsun ya? Çamamen.
Şey koydum makarna.
Ah. Van Dijk. Virgil. Rulli.
Kerimoğlu Eczanesi yani.
Madamilli.
Rüstem Öztürk Kerimoğlu yazıyor.
Barcola.
Ha işte Kerimoğlu bunların köydeki lakaplarıymış. Eniştem öyle söyledi. Fatih o bizim dedi köydeki lakabıymış.
Rudiger.
Hadi makarnaya bak hadi sen de pişmiş gibi. Ali bir yerden kalk sen.
Dün akşam
Van Dijk.
Ben çok izleyemedim. İzleyeceğim şimdi.
Aha.
Ali Ali.
Arkadaşlar ilk yarı bitti. Ee, e, bir sıfır yeniliyoruz.
Ali.
Halal. Geç. Bu. Gol! Gol! İşte bu be! Bak!
Gelin gelin. Suarez. Korkmaz lan. Koş. Çıktı bile. Rodrigo. Hocam onda çıktı bol. Federico Valverde. Luka Modric. Rodrigo. Barcola. Barcola. Yes. Hadi. Hadi. Ah. Yine maçlara geride başlıyoruz. Arkadaşlar da kulağımı, kulaklığımı çıkarttım. Harikasınız. Harikasınız. Bir de Rüdiger'i geçen. Von. Tamam. Ya ne yapıyorsunuz ya? Baka. Baka. Çabukluğu. Ya nereye vuruyorsunuz ya? Oh, hocam. Tamam. Hadi hızlı. Maç bitti. Yenildik. Arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Bugün bir tane paket açtık. Bence iyi oldu. Hadi bye bye. Bye bye.